<laughs>
Dikkat ederseniz sevgili izleyiciler, bir başka böbürle bugün bir farklı başlangıç yaptık.
Hmm.
Sebebini Cengillo amcanız birazdan size açıklayacak ama birazdan. Henüz vakti gelmedi diye düşünüyorum.
E, henüz vakti gelmedi. Böbürüm de bitmedi. Böbür bitmeden bir açıklama yapılmaz. Birazdan böbürüm bitince bitti.
<laughs> Şu, şimdi mi?
Kaçtı. Böbürüm kaçtı.
<laughs> Cenk'ciğim, e, sevgili pestil şapkanla aslında son derece uyumlu bir pestil hırkası giymişsin. E, bu da sanırım e, darçın ve hardaldan yapılma.
Evet. E, pas rengi dediğim bir e, rengi denedim ve e, farklı bir e, teknikte ördüm e, ve e, örü giyi adını verdiğim yepyeni bir e, giyim tarzının öncüsü oldum sevgili izleyenler.
Demir mi bu? Aslında çok da yeni değil sevgili izleyenler. Örü giyi e, bizim çocukluğumuzda sevgili annelerimizin elinden düşmeyen bir giyim tarzıydı. Onlar örü, biz giyi e, şeklinde çalışırdık. Öyle değil mi canım Cenk'im benim?
Kesinlikle, hatta yanlarında duran e, elli bin tane farklı, bana oradan on dört on altı şişini versene falan gibi durumlarda kendilerine yardımcı oluruz.
Çırak olarak mı kullanırlardı bizi?
Boş zamanlarımızda da e, o şişlerle kılınç oynardık. Fakat tabii gözün çıkacak, yapma bırak onu falan diye <laughs> maalesef engellenirdik.
Evet, zaten. Sonra e, şöyle o normal eskrimcilerin giydiği yüz korumalarını giymeyi başardık ve annemizi bu konuda da e, teskin ettik. Merak etme anne, hiçbir şey olmaz diye kılıca devam ettik. Bütün figürlerimizi o şişlerle öğrenmişizdir sevgili izleyiciler. Şu anki kılıçtaki başarımızı o günlere borçluyuz.
E, tığ ise çok daha e, biraz daha zor bir <laughs> olguydu.
Tığ mı? Boru sesi.
Çünkü gerçekten batabiliyordu kendisi. O yüzden aman tığ mı vardır orada, e, dikkatli otur oraya falan gibisinden.
Tığ batar da ucu biraz küttür aslında ama batması önemli değil. Çıkartamazsınız. Çünkü şöyle biraz gagası olan bir dostumuzdur.
Evet.
Kartal tığı adını verdiğimiz tığlardandır.
E, ki ben o zamanki teorime göre e, o tığlarla çok rahat balık alınabileceğini iddia ediyordum ama deneme fırsatı bulamadım. Eğer deneyen varsa.
<laughs> Yani akvaryumda falan lepistes avlanır gibi geliyor, Allah kahretmesin.
E tabii gidip e, Galata Köprüsü'nde o tığla bağlayıp şey edecek değildik.
Evet. E, netice itibariyle sevgili izleyiciler, günümüzde artık gençlik ve minimal dima, e, örgü örmek ne demek, örü görü e, nasıl görülür, nedir, bunları, örü giyi nedir, bütün bunlardan bir haber olarak yetişiyorlar.
Örü giyinidir.
Halbuki yüncüler vardı değil mi canım Cenk'im benim?
Ah ah bu ha- hazır giyimciler e, yunileri, yuniler kavmini yok ettiler.
Yüniler. <laughs> Ama yüniler bir şekilde hayatlarını devam ettiriyorlar ve sevgili e, dostlarımızı, bazı dostlarımız da bu yünilerle yine haşır neşir oluyor e, izleyeceğimiz videomuza göre.
Evet, burada e, izleyen amcalarımız şey e, öğren amca, öğren amca, öğren amca dostlarımız e, gördüğümüz gibi farklı renklerde yünlerle bu işlere girişiyorlar gibi duruyor. Ne diyorsun?
Evet, yani o yünlerin farklı renklerde olduğu konusunda seninle hemfikirim Cenk'ciğim. <laughs> Bu arada zaten e, şu anlatan amcamız zaten daha önceden ördüğü bir sweater dostumuzu giyiyor. Çünkü bir şeyin Örü giyimi yoksa hazır giyimi olduğu çok rahat belli olur sevgili izleyiciler.
Şimdi hazır giy derken beni göstermem biraz üzdü yani. Ben bunu e, ne demişler?
Yani bunu senin örmediğini ima ettim.
Elin kuş olsun.
İşin şey, kıçın taş olsun, bu sana iki günlük iş olsun.
Bu sana iki günlük iş olsun. E, bu annelerimizin hep birbirlerine söyledikleri bir e, olguydu.
Evet. Bu örgü gazıdır sevgili izleyiciler.
Niye? <laughs> Örgü gazı, örgü goygoyu dediğimiz bu goygoy sayesinde kazaklar e, iki gün içerisinde şipşak örülür biterdi.
Örgü goygoyunu bir daha alabilir miyim Cenk'ciğim?
Elin kuş olsun, kıçın taş olsun. Bu sana iki günlük iş olsun.
Diye başlayan örgü iki günde bir pardösüyle sonuçlanırdı sevgili izleyiciler.
Ki biz bir örü videosu çektik İngilizcemizde hatırlarsam. Burada neredeyse on dakikada ben <laughs> on dakikada neredeyse e, yani bizi durdurmasalar beş altı kaza bitirecektik ama işte
Evet, o ama İngilizce olduğu için knitting'di. Zor tuttular, şişileri elimizden aldılar sevgili izleyiciler.
evet. Şimdi bakalım burada ne oluyor.
Buradan alıyorsun, dışından bunu alıp bunun içinden katıp şunu çekiyorsun.
Çok basit.
Bu kadar basit.
<laughs> Bu arada örgü örmeyen mezun olamıyor adlı e, altyazımızı da herhalde e, dikkatle izlemişsinizdir sevgili izleyiciler.
Peki orada bir hocaya rastlayamadım. Yani öğrenci öğrenciye mi öğretiyor yoksa o hocamız mı?
Yani hocamız değil de o biraz daha böyle asistan modlu bir arkadaşımız gibi yani.
Öğretim görevlisi.
<laughs> Öğretim görevlisi. Yani bu e, örgü öremeyen mezun olamıyor dediği yer eğer bir örgü okuluysa o yazı çok saçma bir yazı. Zaten öyle olmalı diye düşünüyorum.
E, bu arada anamgilden öğrendiğim kadarıyla zaten üç yüz elli dört yüz liraya falan e, sen yünü veriyor musun? Örüp veriyorlarmış.
Univer.
Evet. Yünü gezileri.
E, kim örüyormuş Cenk'ciğim? Böyle örücüler mi var?
Some people.
Örücü. <laughs> Bir film ismi.
Örüm mü? Örör. Örüyorum.
Örüm mü? Örümü gör.
<laughs> Ucunda örüm mü var? Hayır, kazak var. Şimdi burada yalnız bu amcalarımız ör, örü örmüyor.
Evet.
Başka bir durum var burada.
Evet. Bu arkadaşlarımız, amcalarımız biraz bir şeyler doğuruyorlar. Ufaktan rendemasyon.
Doğuruyorlar mı? Yo, o kadarına da pes.
Yani doğuruyor gördüm. <laughs> Yani tamam, bu amcalarımız e, yani belki bir mangal için hazırlık yapıyor olabilirler. Sonuçta bu da bir delikanlı işi ama e, önlük bazlı e, biraz eleştiri yapmak zorundayım Cenk'ciğim.
E, önlükleri kendilerine henüz önlük almadıkları için evde buldukları farklı türde önlükleri e, hanım teyzelerimizden alarak ben bu önlüğü aldım o zaman akşama yemek bekleme falan gibisinden bazı söylemlerle evi terk edip e, okula gelmişler.
Önlük. <laughs> Evet.
Ne oldu?
Başladık dedi.
Neyse, önemli olan demek ki yemek kısmı değil.
Zaman atlaması oldu.
Onlar zaten e, örgüye ara verince yemek yapıyorlar ki bu amcalar doysun.
Ha, boş durmak yok anlamında bir şey mi? Yani ya örgü öreceksin ya yemek yapacaksın anlamında.
E, e, yani bugün kimler örüyor, kimler yemek yapıyor? Ben dün ömrüşüm, bugün falan diye bir nevi işkence olsa gerek.
<laughs> Yani peki şimdi mesela uzaktan örgü diye bir şey <laughs> yok mu? Yani bunu oturup evimizde örsek. Bu bir, yan, bir yandan da sosyalleşme <laughs> e-örgü.
E-örgü.
Sosyalleşmenin bir yöntemi diye düşünüyorum.
Bu sosyalleşme olmaz. Yani bu şekilde örgü ören bu kadar e, beyfini yaklaşık yirmi yirmi beş dakika sonra o şişleri bir <laughs> okey'e başlamasalar da o şişleri birbirlerine saplarlar.
Okey'e başlayacaklar.
Yani onu oradan alıyorsun, bunu oradan başlatma oradan ha gibisinden sinirlenmeler.
<laughs> Evet. Hem sinirlenmeler hem de e, sevgili izleyiciler gördüğünüz gibi aslında e, bir erkek eli estetiği e, şişle değil de elinde bir e, silah tutuyormuş gibi o şişi tutuyor.
Evet.
Cenk'ciğim bu arada şöyle de yapılabilir. Sen şişin bir tanesini alsan ben de öbürünü alsam şu şekilde birlikte örü görü <laughs> örü görü olmaz mı?
Televizyon izleyerek şu şekilde olmaz o zaman iyice tabii.
Daha sosyal oluruz.
Fakat bak buradaki amcamızın elindeki dolmalık e, katsayısı biraz fazla. Yani dolayısıyla e, örecek olan amcalarımız önce bir şey yapılmalı.
Barnah diyorsun.
Yani şuradan şu kesit alınarak en fazla e, yani üç santim ve üstü ise maalesef seni okula alamıyoruz gibi bir durum olması lazım.
E yani öyle olması lazım çünkü e, bu amcalarımız sonuçta birazcık da olsa burada bir eğitim alıyorlar. Bir miktar örmeleri. Ben mesela ortaokulda Cenk'ciğim e, bir ev işi böyle bir garip gurabe derslerden bir tanesinde ev ekonomisi e, şu kadarcık bir atkı örmüştüm.
Ev ekonomisi. Bayağı üstelik kare.
Haşaro, haşaro örmüştüm.
Sen e,
Çok haşaro bir insandım.
haşoro. Haşoro en basit örgü tekniğidir.
<laughs> Haşaro.
Bunu asla unutmayın.
Haroşo mu yoksa?
Haroşo. Haroşo.
E, Haroşo Kane.
Haroşo ki ha, C S I Miami. En küçüğü altmış, en büyüğü doksan iki yaşında.
Bakın aslında e, kayda değer bir şey yapılmamasına rağmen bir gürültü çıkarayım. Şunu şuraya tak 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 vurayım. Çünkü niye? E, yani e, genlerinde o var. Bir şey çakacak, bir şey kesecek.
Hayır. Çat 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 vuruyor, onu şef örgücü yapıyor. Yani çıt çıt çıt.
Şef örgücü. <laughs> O zaman örgü bir e, orkestral bir olgu. Yani herkes şişlerini alıyor, geçiyor.
E, bence e, profesör gelince evet arkadaşlar bugün haroşo kaldığımız yerden başlıyoruz.
Millet gelmiş seyrediyor.
Kollara doğru ilerliyoruz şimdi gibisinden anlatması lazım.
İki koldan örüyoruz.
İki koldan örüyoruz. Yürüyün. Ay taktiği.
Hilal diyelim istersen.
Ha işte. Beden, zihin, ruh. Beden, zihin, ruh.
Öyle mi yoksa beden dili falan mı diyorlar?
<laughs> Evet. Yani orada yemekle uğraşacaklarına beden, zihin, ruh, beden, zihin, ruh diyerek belli bir sıra.
Zihni...
Yani
Ya bir tür şey gibi o. Neydi başta o söylediğimiz örgü goygoyu?
<laughs> elin, kuş,
<laughs> Elin kuş olsun. Olsun. Kıçın taş olsun.
taş,
Bu sana iki günlük iş olsun deyip örgü, şey, şişlere sarılıyorlar.
iki günlük. Evet. Ama orada yemek yapan, yapanlar var. Dolayısıyla yani beden, zihin, ruh yerine e, E, aperatif, ana yemek tatlı. Aperatif, ana yemek tatlı gibi bir şey de olabilirmiş.
<laughs> Evet yani goygoy bu şekilde de düzenlenebilir.
Burada bak şu amca e, öyle bir bakıyor ki hani yeni gelmiş ve e, belli bir süre orada kalıp artık örgü örmek normal <laughs> adaptasyon sürecine yeni girmiş ve e, dönüştürülmeye yeni başlamış.
Bir adaptasyon süreci geçir. <laughs> Evet.
Bu amcayı bak onun yanındaki lacivertli dönüşmüş o e, örgüyü çok iyi örüyor ve gösteriyor orada.
O çoktan dönüşmüş. <laughs> Evet. Yemek pişirmesini, kazak örmesini öğrenemeyen erkek öğrenciler bir üst sınıfa geçemiyor.
Bu programda olmazsa olmaz önemli bir şey var.
E çok normal değil mi ya?
Mutlaka erkekler aşçılık eğitimi almak zorunda ve aynı zamanda örgü işini de yapmak zorunda.
Zaten onun için kurulmuş bir okul. Niye?
Yani kendi kazağını kendisi örecek.
Niye?
Kendi heykelini kendisi yontacak. Bunu böyle
Heykeli mi?
<laughs> Bu arada e, yani örgü ördükten sonra o şişleri ne yapıyoruz <laughs> diye soranlara <laughs> kendi heykelini yontacaksın diye şişlerle belki tak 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 tak.
Onları bırakıyoruz. Ama demek ki o da üçüncü sınıf dersi, yani heykele giriş falan olabilir.
He. Burada bunlar da henüz ilk iki sınıf e,
kendi
Evet.
diyoruz.
heykelini kendisi yontacak. Bunu böyle getirip bunun üstünden devirdim.
Devirdin.
Bunun üstünden devirdim. Devirdim de denmez ki örgüde
Ya işte sonuçta kendi bildikleri tarzda.
Yaparım herhalde. Yapamayacağım hiçbir şey yok. Bilgisayarı yaptığıma göre.
Gerçekten de bu abimiz yeni gelmiş Cenk'ciğim. Her...
bilgisayar yaptırmışlar. Nasıl yapmış?
Örmüş.
Örmüş. Yani şöyle laptop örmüş.
<laughs> Laptop örtüsü.
Burada öğrendiklerimi torunlarıma, komşularıma tatbik ediyorum. Son
Torunlarıma tatbik ediyorum. Torunlarından kazak örmüş.
<laughs> Aslında başlık bu olmalıydı Cenk'ciğim. Dört torunundan kazak ördü.
Yün bulamayınca torunlarından kazak ördü.
<laughs> Ya da <laughs> bulamayınca torunlarını ördü diye
<laughs> Torunlarını ördü. Ee, şey, dört torunum vardı. Kazak çıkmazdı, atkı ördüm. Keşke sekiz torunum olsaydı, kazak öreydi onlardan gibi.
gibisinden bir haber başlığı diyorsun.
derece buradaki şeylerden memnunuz. Bir heyecanla geliyoruz buraya.
Memnun.
Menmuniler
Bunların içini sık.
Kazak örmenin Alzheimer'ın e, en büyük ilacı olduğunu öğrenince inanın çok şaşırdım.
En büyük.
Çünkü bizim köylerimizde, Anadolu'nun köylerinde bunama hastalığı çok azdır, çok fazla bulunmaz.
ilacı. Evet.
E, bitkiyle falan uğraşınca olmuyor muymuş?
Bitkiyle uğraşmakla kazak örmeyi eşitledi e, sanırım.
Bahçıvanlık falan. Evet.
Ya da köy hayatıyla.
Sanırım e, kazak örme lobisi iş başında.
Evet yani biraz yün satılsın. Hadi arkadaşlar bu yünler bitecek <laughs> diye e, yünilerde bir ekonomik canlanmaya sebebiyet.
Evet. Bu arada e, bu haber sonrasında anamgile e, ana ben e, örgü örerim, çok bir örerim, hem Alzheimer'ı da önlüyormuş falan dediğimde kendisi e, ben halı sahada maç yaptığımda heyecanlanmadığı kadar heyecanlanarak bana şu görmüş olduğunuz e, en kolay,
Halı sahada maç yaptığında baban heyecanlanmıştır. Annen heyecanlanmaz.
onun da heyecanlanması lazımdı.
Gel buraya otur yerine, üstünü başını kirleteceksin falan demiştir.
Burada bakın e, tarif de şu, beş tane yün alıyorsunuz bu ebatlardaysanız, beş numara şiş alıyorsunuz iki tane. E, bu şekilde dümdüz örüyorsunuz. E,
Bu arada sevgili izleyiciler hemen bir ekleme yapayım. Dümdüz örüyorsunuz ama bazı yerlerde tırtıklar var görüyorsunuz. O tırtıklar direnç.
onlar
<laughs> üç yüz otuz K'lık.
Oralardan dikiyoruz. Çünkü orada durmazlarsa biz kendimize bir Meksika şeysi pelerini ör-, örmüş oluruz.
Ha, pardon. <laughs> Meksika pelerini.
Yakayı da sevgili izleyenler, e, ilik açmayı biliyorsunuzdur herhalde. İlik açar gibi kafanızın gireceği kadar bir ilik açıyorsunuz.
Herhalde.
Çok basit size bunu böyle birleştirdiğiniz zaman bir kazak oluyor. Çok da basit oluyor.
Yani e, yaka dediğimiz şey zaten kafa iliğidir sevgili izleyiciler.
Evet. <laughs> Kafan ilikli mi? İlikli. E, burada da ikiye katla komutunu görür gibi oluyorsun.
<laughs> Evet. E, şu sağ alt köşedeki de bitmiş hali mi Cenk'ciğim?
İşte onu ikiye katlayınca böyle oluyor. Bakın burada da zaten e, senin rezistans zannettiğin şeylerin <laughs> dikiş oldu burada.
Yaka ve dikiş. <laughs> Rezistans değil, direnç. Reosta da olabilir. <laughs>
Reostalı kazak.
Evet. Çok güzel. Yani tabii bu kaza diktikten sonra eğer şişleri çıkarmazsanız şöyle dolaşıyorsunuz sevgili izleyiciler.
O kadar şiş nerede var canım? Aa.
Burada bu şiş, buralar şişlerin geçtiği yerler değil mi?
Bu arada o e, kaz-, örgü goygoyuna göre demek ki iki günde bitmesi iyi bir şey.
Tabii yani sonuçta zaten kıçın taş olsun demesi de o yerinden kalkma da şunu bitir Allah kahretmesin falan gibisinden bir.
Y-, yani eğer hiç kalkmazsanız yerinizden bir kaza iki günde örüyorsunuz.
Evet yani örgü e, bir aralar bir arada biz burada kendimiz alıp e, bir şeyler örerek size daha yakından bunu anlatabiliriz. Belki bir örgü video serisi, ilk örgü dersimize başlıyoruz falan gibisinden <laughs> derste verebiliriz değil mi canım Cenk'im benim?
Evet, e, o zaman e, sizler için e, bu örgü goygoyunu e, tek parça halinde verelim. Örgü ören arkadaşlarımız sırf o kısmı alıp onu dinleyerek örgülerini bir gün içerisinde bitirebilirler.
E, hemen şu video biter bitmez örgünün başına geçsinler.
Evet.
Elin kuş olsun, kıçın taş olsun, bu sana iki günlük iş olsun.
Elin kuş olsun, kıçın taş olsun. Bu sana iki günlük iş olsun.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.